Değerli yoldaşlar, dostlar hoş geldiniz. Güzçiçek Kültür Merkezi ve buradaki kolektifin yani, e, bu, bu etkinliği bizim için önemli. Özellikle Yılmaz Güney e, Kütüphanesi ve Sanat Atölyeleri ile ilgili yapmış olduğu çalışma çok değerli. Farklı dillerin konserleri, türküleri yasaklandığı bu dönemde, bu süreçte dostlarımızın e, böyle bir çalışma yapması hem e, onlara bir cevap hem de bu ülkede yaşayan bütün halkların dilini, kültürü, yaşamı, inancının ne kadar özgür bir e, şekilde söylendiğini buradaki dostlarımız aslında esasen gösterdi. Yılmaz Güney kırk elli yıllık Türkiye coğrafyasındaki o e, mücadeleci yani sanata dair ileri yanını çok değerli buluyoruz. E, bu coğrafyada Yılmaz Güney'i önemli bulur ve önemser. Bundan kaynaklı da onun bize yaratmış olduğu o mücadele ruhu hem ardılı olduğumuz hem de onun bıraktığı yerden alıp devam etmek adına hem de Türkiye'nin, Türkiye ya da Anadolu, Mezopotamya doğası içerisinde bütün herkesin çok rahat kendi dilini kullandığı, çok rahat sanatını yaptığı, çok rahat yaşamını, inancını birçok alanıyla da şekliyle de bu, bu coğrafyada yaşayabileceğini gösterdiği, bu uğurda mücadele etti ve sonuçta hiç istemediği kendi ülkesinin dışında, toprakların dışında öldü. Ama hala yaşıyor yüreğimizde. Ve biz kendimizden sonraki yoldaşlarımıza, dostlarımıza bu süreci aktaracağız. Ve bütün topraklarda, Anadolu Mezopotamya kültürünün yaşanmış olduğu topraklarda e, halkların korosunu kuracağız. Bütün halkların kardeş olduğu bir koruyla aslında bu ülkenin sosyalizme evriltip biz yaşasın sosyalizm, yaşasın devrim diyeceğiz. Teşekkür ediyorum. Kütüphanemizin eksik kalan kitaplarını buraya gelen dostlarımız, yoldaşlarımızın tamamlayacağına inanıyoruz. Onun için burada da sizlere e, böyle nasıl diyeyim, özellikle çağırdık. Bu kütüphaneyi doldurma e, ya da onun eksik kalan kısmını ve Sayın Vekilimizden diyelim.
Tamamlamak. Yani ben en az yüzün üzerinde inşallah kitap bulacağım.
Tamam.
<laughs> Şimdi bir tanesini hediye edeceğiz. Kendi yazdığımız kitabı da.
Evet.
İlk kitabı biz hediye ediyoruz.
Evet.
Açlıktan sonra. Söz en az yüz tane daha gelecek. Sosyal medyada paylaşacağız. Bunları da paylaşacağız. Birçok arkadaş gönderecek.
Tamam, buranın adresini paylaşırız.
Hayırlı olsun.
O zaman şöyle biz hemen şuraya koyalım.
Alkış alkış <laughs>
Bu bölgede hem çocuklar için e, resim atölyesi olacak, doğru mu?
Doğrudur başkanım.
Evet.
Geçen sene de başlattığımız, yine ortak kolektif olarak başlatmış olduğumuz bir resim atölyemiz vardı. Geçen sene yaklaşık yedi tane öğrenci üniversiteye gönderdik. Yetenek sınavlarına dayalı olarak. Sağ olsunlar yine e, başkanım ve kolektif bize desteklerini esirgemediler. E, onların huzurunda giden öğrencilerin adına ve kendi adıma teşekkür ediyorum. Bu sene hem çocuk atölyesi hem yetişkinlere yönelik bir resim sanat atölyesi kurma fikrimiz var. O da okullar tatil olduktan sonra, sınavdan sonra başlayacak bir çalışma. Ee, üst katı en azından kültürel ve sanatsal anlamda birazcık daha malum bölgelerin e, kitaplara e, zaafı var ama kitapların fahiş fiyatlarla satılması olanağını bir nevi azaltma namına, Yılmaz Güney'in ismini yasa, yaşatmak namına böyle bir girişimde bulunduk. Sağ olsunlar, desteklerini esirgemediler. Teşekkür ediyorum. Baş göğsüne. Ee, bu arada isimlerini unuttuğum e, sayısız bir dayanışma kolektif ruhu içinde burası gerçekleşti. E, kamera sistemlerimizi sağ olsunlar karşılayanlar, perdelerimizi Dersim Belediyesi'nin ve Yılmaz Güney Vakfı'nın, Aziz Nesin Vakfı'nın ismini zikredemediğim daha nicelerine tekrar teşekkür etmek istiyorum.
Bu tür kültür merkezleri bizim e, çok takdir ettiğimiz çalışmaları yürüttüler. Yüzlerce gence kurslar verdiler, veriyorlar hala. Bu yüzden mahallelerdeki bu kültür merkezleri gerçekten kıymetli. Aynı zamanda atölye anlamına da geliyor. Ee, güzel çalışmalar yapılabilir gençlerle birlikte. Tume berben, daye xoremedim, yeme some sıla mesayine. Daye tume berbem, daye xoremedem, yeme some sıla mesayine. Sime toroş bo, some gulam some. Guley, guley, gulam.